Şimdi tabii hemen bir konuğumuz olacak. Nejla Kurul, Eğitim Sen Genel Başkanı Skype hattımızda. Hoş geldiniz Sayın Kurul.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, bir felaket yaşıyoruz maalesef ama bu felaketle beraber dersler çıkartılır mı diye de soruyoruz. İstanbul Valiliği'nin aldığı bir karar var ama tabii öncesinde bu deprem felaketinde kaybettiğimiz hem öğretmen hem öğrencileri de burada rahmet diliyoruz. Yakınlarına da başsağlığı diliyoruz. Allah sabır versin. Bu depremle beraber İstanbul'da alınan karar hem zamanlaması hem de kararı ne oldu? Öğretmen 2765 öğretmen şu anda 93 okulda görev yapıyordu ve 52 bine yakın 51.995'te öğrenci vardı. Onların durumu ne olacak? Nereye yerleştirilecek? Bir günde nasıl bu organize olacak? Sizden öğrenelim.
Evet. Ben de gerçekten 40 bini aşan yurttaşımız hayatını yitirdi. 100 binin üzerinde yaralı var. Ciddi bir ekonomik kayıp, çok ciddi bir biçimde acı ülkemizin her yerine yayılmış durumda. Yemek yerken aç olan insanları düşünüyorsunuz. Yatağınıza girerken barınamayan insanları düşünüyorsunuz. Eğitimi, çocuklarımızı düşünüyorsunuz. Çok zor bir dönem ama bu dönemden umutla ders alarak çıkacağız. Yani bunu diliyorum. Tabii İstanbul Valiliği'nin aldığı karar, yurttaşlarımızın da ifade ettiği gibi gecikmiş bir karar. Bununla birlikte diğer kentlerden önce ve bütün seçim süreçlerinde biliyorsunuz İstanbul Türkiye'nin adeta aynası gibi yansıdığı için alınan bir kararın deprem riski olan tüm valilikleri, tüm yerel yönetimleri harekete geçirmesi gerekir. Tabii okullarımızla ilgili bu kararın bir önemi var. Bu gecikmiş de olsa kararın önemi var. Ama depremin ne zaman geleceğini bilmiyoruz. Yani gece de gelebilir, gündüzün bir vakti de gelebilir. O yüzden sadece okul binaları konusu değil, çocuklarımızın ve eğitim emekçilerinin yaşadığı, gündelik hayatını sürdürdüğü konutlarının da gözden geçirilmesi çok önemli. Tabii ilkin çocuklarımıza önem verdiğimiz, değer verdiğimiz için onların eğitimini sürdürdüğü okul binalarının depreme dayanıklı olması, nitelikli olması son derece önemli. Bu konuda başlamış olması bir çalışmanın değerli. Tabii karşımıza sadece deprem bölgelerinden diğer kentlere doğru bir göç, hem öğrenci hem öğretmen hareketliliğinden söz edebiliriz. Tabii anne ve babalarla birlikte bir nüfus hareketliliği başladı. İstanbul Valiliği'nin aldığı kararla birlikte bu kez kentin içinde İlçeler arasında bir öğrenci hareketliliği söz konusu olabilecek. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı kuşkusuz deprem bölgesinden gelen öğrenciler için işte lise seviyesindeyse okul türünü gözetme, ortaokul ve ilkokul düzeyindeyse eğer daha kolayca yerleştirme gibi yolları araştırıyor bir taraftan, ama işin güçlüğü çok açık. Çünkü bizim pandemi döneminden bu yana bazı okulların boş olduğunu biz ifade ettik hep. İmam Hatip liselerinin, ortaokullarının boş olduğu, buna karşın onun yanındaki bir okulun son derece kalabalık sınıflara sahip olduğunu biliyoruz. Bu 50 binin üzerindeki öğrencinin yerleştirilmesi sürecinde bir yandan adaleti gözeterek, bir yandan da öğrencilerin, depremzede öğrencileri de dikkate alarak, kent içindeki akışları da dikkate alarak adil, eşitlikçi bir yerleştirme, hakkaniyetli bir yerleştirmenin yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Tabii kriterler vesaire belirlenirken yine bakanlık kendi başına hareket ediyor.
Evet.
Bu kriterlerin yerleştirme süreçlerinin sendikaların katılımıyla, emekten, demokrasiden yana sivil toplum örgütlerinin katılımıyla birlikte ortak kararlarla çok hızlı alınabilir bunlar. Bu kararla birlikte hayata geçirilmesinin büyük önemi var ama ne yazık ki gecikmiş bir karar bu zamana kadar pek çok riskle karşı karşıya kalmış öğretmenlerimiz ve öğrencilerimiz. Yine Ahmet Bey, şöyle bir konu var. Milli Eğitim Bakanı da biliyorsunuz deprem bölgesindeki okulların durumu hakkında kısa bir bilgilendirme yaptı.
Hı hı.
Bu bilgilendirmeye göre diyor ki bu 10 ilimizde diyor 20.688 eğitim kurumu vardı. Okul sayısı 12.000'in üzerinde ama biliyorsunuz halk eğitim merkezleri, enstitüler vesaire, il ilçe binaları birçok kurum var.
Hı hı.
Bunların diyor sadece 23'ü yıkıldı. 83'ü ise hasarlı diyor, bina hasarlı diyor. Geriye ne kaldı? Bir sağlam binalar kaldı, az hasarlı binalar kaldı, bir de orta hasarlı binalar. Sağlam binalardan söz etmedi. Yani bunun sayısının da verilmesi son derece önemli. Çünkü kentin tamamı benzer biçimde süreçten etkilenmiş değil. O yüzden tüm eğitim alanı için, tüm kentsel planlama faaliyetleri için, yani bize uzunca zamandır beri söylenen deprem öldürmez, binalar öldürür, iyi bir denetim, iyi bir zemin, iyi mühendislik hizmetleri, malzemeden çalmama, yapısal olarak iyi oluşumlar, bunlar gerçekten bizim hayatımızın bir parçası. Bu bağlamda okullarımız, okul binalarımızın durumu, bir hasar tespit çalışmaları bir an evvel başlamalı ve buna göre bir yandan yeniden okul yapımı, yeni inşalar ve güçlendirme çalışmaları da devam etmek durumunda. Ama bugünkü siyasal iktidar 20 yıldır bu konuları bile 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 1999'dan beri Ekmek aldık, su aldık, deprem vergisi ödedik ve bu vergilerin kullanılmamış olmasından ya da yanlış kullanılmış olmasından dolayı ciddi biçimde bir öfkemiz var ve bu öfke de bundan sonra ne yapılacağı konusunda daha duyarlı, hesap soran bir yerden çalışmalar yürütmemizi de önümüze koydu. Görüyorsunuz, bütün önceliklerimiz değişti.
Hı hı.
Her şey artık hayatımızda bu deprem gerçeği, yanı sıra pandemi gerçeği, yanı sıra giderek ufalan demokrasimiz, küçülen demokrasimiz, pek çok sorunla birlikte bu konuları da ele almak durumundayız.
Peki şimdi hem bir de öğretmenlerimizin durumu var. Yani 2700 küsür, yaklaşık 3000'e yakın bir öğretmen. Ne yapacak? Yani o öğretmenler başka okullara mı yerleştirilecek? Öğrencilerde bir de galiba duyduğum kadarıyla bu tek saat uygulaması kalkacak. Sabahçı ve öğlenci olarak da ayrılacak ki o öğrenciler çok kalabalık bir şekilde eğitim almasınlar diye.
Evet.
Peki öğretmenlerin durumu ne olacak? Bir bunu sormak istiyorum. Bir de şunu söylemek istiyorum, sormak istiyorum. Şimdi sadece İstanbul değil deprem bölgesi. Yani birçok yerde İç Anadolu'nun belli kesimlerinin dışında Karadeniz bölgesi, İstanbul'da fay hattı var, İzmir'de var, işte en son depremin yaşandığı bölgede var. Buradaki okulların da acil bir şekilde karot alınarak depreme dayanıklı olup olmadığı hızlı bir şekilde aslında gündeme gelmesi, valilikler ve belediyeler tarafından da hazırlanması lazım bu raporların.
Evet, çok haklısınız. Önce ikinci sorudan başlayayım.
Hı hı.
Evet, pek çok ilimiz var. Fay hatlarının üzerine kurulmuş ve inşa edilmiş, sert zeminde değil, ovalara yapılmış, yumuşak zeminlere yapılmış çok sayıda bina var. Okul binası var. Dediğim gibi sadece okul binası değil, çocuklarımızın yaşam alanları, konutların da bu bakımdan hasar tespit çalışmalarına girişilmesi gerekiyor. Burada tabii şu ana kadar Türkiye'de fen edebiyat, fen fakülteleri, mühendislik fakültelerinden işsiz o kadar çok genç mezun oldu ki araştırma kurumlarının oluşturulup o sizin dediğiniz örnek alma, örnekleme ve çok hızlı bir biçimde tespit yapma çalışmasının da gündeme gelmesi gerekiyor. Böylece araştırmacıları gerçek bir bilimsel eğitimden geçmiş olan genç ve işsiz mühendisleri, fen bilimcileri de bu sürece dahil etmek son derece önemli. Çok hızlı karar almak gerekiyor gerçekten önümüzdeki günler için. Diğer taraftan İstanbul'daki örnek veya diyelim ki bu tür çalışmalar diğer büyük kentlerimizde de yapıldı. Öğrenci ve öğretmenlerin yerleştirilmeleri nasıl olacak? Milli Eğitim Bakanı ile yaptığımız görüşmede de kimi okullarda ikili eğitime geçileceğini ifade etti. Biliyorsunuz öğrencinin tam gün eğitim alması yerine daha erken saatlere çekilerek öğrencili aynı okul mekanından iki öğrenci grubunun sabahçı ve öğleci biçimde yararlanması söz konusu oluyor.
Dolayısıyla öğrenciler yerleştiğinde bu 2500'ün üzerindeki öğretmenlerin de dersleri ortadan kalkmış olmuyor.
Hı hı.
Bu okullara yerleştirilmiş oluyorlar. Fakat öğrenciler ikili öğretime geçmeyip dersliklere yerleştirilirse mevcut öğretmenlerin ilgileneceği öğrenci sayısı çok arttığı için o sınıf içindeki diyaloğun azalması, nitelikli bir eğitim yapılmasında güçlüklerle karşı karşıya kalabiliriz. Kuşkusuz kriz dönemlerinde buna tamam denebilir, bu olabilir denebilir.
Hı hı.
Ancak öğretmenlerin de gerçekten okullara yerleştirilmesinde ikili öğretim olarak veya görece boş okul binalarında eğitime devam etmeleri durumunda bu öğretmenlerimizin çok fazla etkilenebileceğini düşünmüyorum. Ancak öğretmenlerimizin tabii gönüllülük temelinde 10 ilimize gitmek istemeleri durumunda, burada geçici bir süre bu kamu hizmetini görmek istemeleri durumunda da başka bir yer değişikliği söz konusu olabilecektir.
Peki, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için Sayın Kurul.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar. Hoşça kalın.